Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de elimizde çok eskilerden, tahmin ediyorum yine Playpoint'un ürettiği teyiplerden biri Honda. Şu kaseti bir çıkaralım içinden. Daha doğrusu şöyle diyeyim, Honda için üretilmiş bir teyip. Radyo çalar, kaset çalar. Ama şunun güzelliğine bir bakmanızı istedim. O kadar tatlı bir şey ki. Bilmiyorum ya, bana öyle geliyor. Ben çok severim bu tür cihazları. Eskilerden yine. Ciğer gibi. Yalnız az önce bunun e, kablo bağlantılarını yaparken bir yerlerde bir kısa devre yaptırdım. Onu yaptırdım ve ekran L C D lambaları yanmıyor şu an. Hiçbiri yanmıyor. Normalde şu tuş takımının arkasında her tarafta lambalar yanıyordu. Şu an yanmıyor. Biraz sonra onunla da uğraşacağız. Hafta sonu bir uğraşı daha çıktı bize vaziyet. Durum onu gösteriyor. Şimdi cihazımızın güzelliklerini şöyle göstereyim önce. Şimdi kullanışı çok basit, çok sade. Hem manuel hem otomatik. Volümümüzü buradan açıyoruz.
Öyle suçlu suçlu bakma.
Düğmesi yıllara meydan okur şekilde tıkır tıkır çevirirken böyle kırt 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 sesler geliyor. Encoder'ı mükemmel.
Son bir kez
R D S sistem yine radyomuzun ismi yazıyor burada. Radyo Türkü yazmış mesela. Şuradan manuel olarak da analog olarak da gidebiliyorum. Bakın tıp tıp tıp. Senin güzelliğine bak amcası ya. Bak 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 bak. Çok güzel. Yayınımızı bulduk. Basıyoruz.
Biz hakeme bağlayamayız.
Gayet güzel buluyor yayınları. Ve üzerinde anten yok arkadaşlar. Şu anda şöyle bir karışık bir kablo var. Ben onunla deneme yapıyorum.
durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı sevda türküleri tuttursam da telli duvaklı yanıma korlar mı adam seni acıtmazlar mı beni nafile, yanar elin dudağın seni bana yar ederler mi yanıma?
Power Pop. Sonra şu tuşumuzun üstüne bastığımızda bas. Bir daha bastık tiz. Balanslarımız. Evet. Geçelim tekrar. Telif yemesin müziklerden dolayı.
Bad, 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 bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque.
Bakalım. Evet. Şimdi
Var şaraplarım sallanırken
bakalım. Şimdi kaset çaların çalışma şeklini görelim. Elimizde bir adet Teoman'ın eskilerden Gönül Çelen albümü. Kasetimizi koyuyoruz. Öyle zorla ite küte yapacağımız bir şey değil arkadaşlar. Şöyle hafiften dokunuyoruz yavruya. Şimdi bak dokundum. Şıpırt kendiliğinden aldı. Hemen burada teyip diye yazı çıktı. Sesini açıyorum.
Çok sevdiğim bir yalandın.
Canına yandım, ne güzel yanıyor. Bak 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 bak. Bak şimdi. Şimdi bu özelliğe bakalım. Sardırma tuşuna bir kez bastım. Yine dokunmatik. Eski teypler gibi şuradan bastırıp sağ sol falan yapmıyorum. Bir sonraki parçada otomatikmen durdu ve devam edecek. Bir sonraki parçaya geçmek istiyorum. Basıyorum. Şu an sardırıyor. Eski analog bir teknolojide kasetlerin boşluklarından faydalanarak aslında arka planda kristal kasete temas ediyor. Oradaki sesi kendi dinliyor. Boşluğu buldu şu an. Devam ediyor. Parçaya girdi.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım.
Sonra öbür tarafa geçmek istiyorum. Basıyorum kasetin diğer tarafı.
Pardon ama herhalde bizim de
Tekrar basıyorum diğer tarafı.
rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk
Şimdi bu cihazın bir de iç yapısına bakalım şöyle. Biraz nostaljiye girelim eskilerden.
şeytan uçurtmaları
Kaset çalarlarımızın içi nasıldı bir görelim. Şimdi buradaki mekanizmayı göstereyim.
öper beni
Şimdi kasetin çıkartmak için burada eject düğmesi var. Şuna dokunuyorum. Şimdi kaseti çıkartma şeklinde bakalım burada neler oluyor. Biraz sonra basıyorum. Burada motor devreye girecek. Yavrum çıktı yerinden. Tekrar dokunuyorum şöyle hafiften. Yerini aldı.
yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Şimdi öbür tarafa geçeceğim parçanın.
Ah burada olsan çok güzel hala.
Evet, yanlış yere bastım. Sardırma tuşuna bastım. Şimdi kasetin diğer yüzünü
Ya çık git
basıyorum, diğer yüzü.
dünyalardan, çizgilere basmadan yürümeye çalışan insanlardan.
Dönüşünü tersine çevirdi. Bakın şurada kristal. Temas eden kristal burada. Şimdi tekrar temas et.
Artık duyuyor musun beni? Ya çık git
Evet. Şimdi tekrar kasetimi çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu göstermemdeki sebep belki otuz beş kırk sene öncenin bir kaset çalar ve radyosu tünerli. Hala ben bu teybi e, içeride benim bir hurdalığım var. Daha önce bunu bit pazarından almıştım. elli T L mi otuz T L mi o civar. E, çalıştıramamıştım. Kutunun içinde kaldırdım attım. İnanın bu yerlerde senelerdir, belki üç senedir dört senedir yerlerde gezer. Çocuklar bununla arabacılık oynadılar. Ondan sonra bununla oyun oynadılar. Kaldırıp kaldırıp attılar. Bugün canım sıkıldı. Biraz uğraşayım istedim. Baktım çalışıyor. Ve çok sevindim.
Hala bu güzel, bu şekilde, bu kalitede çalışması beni çok şaşırttı. Şuradaki tüner kısmını da göstereyim. Radyonun tüner bölümü. Adamlar ne kadar güzel yapmışlar. Şuradaki kaliteyi bir görün ya. Ciğer ciğer. Mükemmel bir şey. Radyomuz böyle.
Dünyaya ben tanıttım.
Abdullah. Şimdi gelelim bir de burada yeni model M P üç çalarlı bir radyo çalarımız. Ya C D'si yok bunun, ne diyorlar işte U S B çalarlı bilmem neli. Şimdi bu aletin de içini açalım. Marka model önemli değil arkadaşlar. Şimdi bu sadece eskiyle yeniyi kıyaslıyorum. Yani burada bir markayı kötüleme falan bir maksadında değilim. Yani çoğu cihazlar küçük falan ama e, bazen de çok şaşırtıcı da mükemmel verim verebiliyor mu? Verebiliyor. O da ayrı bir konu. Tabii bunun içindeki mekanizma elbette şimdi şunu diyebilirsiniz. Kaset çalar olduğundan dolayı biraz dolu dolu. Bunu çıkarsam bile bu alt tarafı komple plaket, elektronik devre dolu ve çift taraflı. Bunun arka tarafında da e, komponentler var, elektronik devreler var. Hem de S M D parçalar. Bakın küçük küçük olmasına rağmen sırf burası kaset çaların kontrol bölümü. Onu bile belki şu teybin içindeki, şimdi birazdan onu da göstereceğim. Geçelim abi buna. Şimdi bunu açınca bir buradaki yavrunun içini bir size bir göstereyim. Bunun da ağzını yerim ben. Çok güzel bir şey. Oo, yapma ya. Bu ne ya? Pek de ağzını yemesek de olurmuş. Yani şimdi istediği kadar kaliteli olsun, güzel olsun. Arkadaşlar bakın her zaman diyorum. Yani ben üretici firma, yapanı, kullananı bunu kötülemek amaçlı değil. Ama Türk halkının şöyle bir olayı var. Abi eline aldım biraz ağır olacak yani. Bu televizyonu kucaklayacaksın. Oo ağırmış, güzel. Bunu eline aldın bu poşet gibi ya. Yok ha bu dandik, bundan iş çıkmaz. Diyoruz mu? Diyoruz. Bu bir gerçek. Şimdi bir bunun soğutucusuna bakın arkadaşlar. Şu kısımdaki soğutucuya bakın. Buna bakın. Zaten dış gövdeyi soğutucu olarak kullanmış. Şimdi şuradaki anten tüner bölümüne bakalım. Adam sırf bunun anten tüneri bunun anakartı kadar. Onu söyleyeyim. Komplesi kadar. Sırf bunun üzerindeki kaset mekanizma ve e, kaseti yönlendiren elektronik parçaların bulunduğu yer yine bunun anakartı kadar. Bana bunu ne kadar süper derseniz de ben bir türlü ısınamam böyle cihazlara, bilemiyorum. Çok güzel olsa da yani yeni cihazlarda tabii ki C D yok, kaset çalar yok. Buradaki mekanizmaların çoğu devre dışı kalmıştır elbette. E, dolayısıyla parçalar yeni nesil küçüldü. Buna da bir şey demiyorum. Amenna. Doğru söylüyorsunuz. Parçalar küçüldü, yeni nesil ama ben yine de sevemiyorum abi. Yeni nesil de olsa, U S B çalar da olsa buraları doldur abi ya. Buraya bir şey koy ya. Buraya bir ağırlık koy, bir demir koy, bir, bir şey koy ya. Bunu açtığım zaman böyle kuru teneke çıktığı zaman ben bunu sevemiyorum ya. Bu ne ya arkadaş? Ben bunun şurasına mı para verdim diyorum şimdi.
Bunu arabama takamıyorum arkadaşlar. Güzelce taktığım zaman C D'si, M D'si, ne C D derken U S B flash bellekten falan canavar gibi çalıyor. Güzel, sesi de güzel. Hatta şöyle diyeyim, bunun sesi bundan da güçlü çalıyor, onu da diyeyim. Yani bu Honda'dan da güçlü çalıyor, ayrı bir konu. Bulunduğu, kullandığı entegrenin wattı daha yüksektir. Ama ben bunu takmak istemiyorum ya. C D şeyi olmasa da, U S B desteği, flash bellek desteği de olmasa da ben razıyım. Buna bir yeni bir aparatlardan kasetçalar takıp bunu kullanmaya razıyım. Bunu bir öpeceğim önce. Oh, çok güzel yapmışlar. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Lan kaldır aç şunu lan, bunları adam alayım ya. Nasıl cihazlar ya.
Geçildikten sonra
Şuna bak ya. Bir de bunun lambası yanarken görseydiniz ne kadar tatlıydı bu var ya. Şunun güzelliğine bak. Bilal amcası teybe bak, Bilal amcası. Şunun güzelliğine bak.
Sayın Genel Müdürüm, şimdi ben o arazi
Ciğer ya. Ha, buradan şeyi de göstereyim. Amatör arkadaşlar, telsizle uğraşan arkadaşlar için burada. Şimdi kullandığınız adaptörün filtresi yoksa, bakın şimdi hemen size göstereceğim. Şimdi buradaki radyonun frekansını hemen bir görelim önce. Unutmayalım burayı. Nasıl geçiyorduk? Şöyle mi? Bir önceki kanal yüz altı. yüz altı sıfır unutmayalım. Şimdi filtresi olmayan switch mode bir adaptörü bağlıyorum. Şu anki kullandığım adaptör yine burada. Switch mode adaptör içindeki ama filtreli olduğu için bunu kapatıyorum. yüz altı nokta sıfır unutmayalım. Şu tiner şişemizi kaldıralım. Zehirleneceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar buradan elektriğimizi keselim. Şimdi bunu filtresi olmayan bir adaptörle deneyelim. Buradan da şunu öğrenmiş oluruz. Kullandığımız switch mode adaptörler aslında telsizlerin arka bölümde R F e, sinyallerini etkileyen harmonik gürültüler üretiyor. Bunu en güzel denemenin yollarından bir tanesi araba teyiplerindeki bulunan radyo bölümüne geçtiğiniz zaman, şimdi bunlar oto için tasarlandığından dolayı şehir şebekesi kullanmayacağı için filtre katı ona göre yapılmış. Adaptörünüzdeki cızırtılar, gürültüler, titreşimler bunun radyo frekansını aşırı derecede etkilemeye başlar. Adaptörümüzün testini de bu radyonun üzerinde yapabiliriz. Eğer bunun radyosunda herhangi bir e, aksaklık yaratmıyorsa dinlerken bilin ki adaptörünüz güzel. Şimdi şu adaptörü bağladım. iki amperlik bir adaptör bu. Switch mode. Bunu çalıştırması için gayet yeterli. Kaçtı frekansımız?
yüz altı.
Bakalım şöyle yüz altıya gelelim. Ya da bir tarama yaptıralım. Bakalım şimdi. Devam edelim.
Evet. Gayet başarılı. Bakalım. Şimdi eğer ki adaptörleriniz filtreleri kötüyse
Çıktı. Gidiyorum.
taktığınızda bu radyo yayınları bulurken bile çok zorlanır arkadaşlar. Yayınları zor buluyorsa veya diğer adaptörünüzde veya arabada dinlediğiniz yayınları evde bulamıyorsa, anten, aynı anten, güzel bir anten kullanırsanız, bakın şu an yüz altıyı sanırım bulamadı, atladı onu. Devam ediyorum. Bakın yüz altı megahertz'i, hatta yüz altıyı manuel şey yapalım. Şöyle geçelim. yüz altı megahertz. Şimdi bakın. Arka plandaki gürültülerin farkında mısınız? Şimdi otomatik devam edelim. Geriye geleyim. Tekrar ileri gidiyorum. yüz altıyı atladı, bulamadı. Bakalım şimdi diğer adaptöre geçeceğim. Evet, şimdi tekrar adaptörleri değiştirdim. Yine burada kaliteli switch mode adaptörüme geçiş yaptım. Bunu da söyleyeyim, radyo amatörler arkadaşlar dinliyorsa, bunun içerisindeki adaptör bizim sevgili Polonya Elektronik arkadaşlarımızın sattığı adaptörlerden çok memnunum. Kendilerine teşekkür ederim buradan. Harika bir adaptör. Bu seksen iki amper olanlardan veya seksen dört de öyle yanlış hatırlamıyorsam. Burada müzik amfisinde kullanıyorum. Telsiz çalıştırıyorum. Test amaçlı bütün cihazlarımda kullanıyorum. Burada ampermetrem ve voltmetrem var. Sonra burada düşük amperli cihazlar için ekstradan bir çıkış var. Bunu da Kayseri'de Musa Çankaya arkadaşım yaptı. Ona da teşekkür ederim. Bu kutuyu o yaptı bana. Tango Alfa yedi India Mike Charlie. Şimdi bakalım ee, yüz altı megahertz'i şimdi bulacak mı cihazımız? Devam edelim. Bastım. JoyTürk'te otomatik durdu. Bir daha basıyorum. Geriye doğru. Bakın radyoyu ne kadar hızlı buluyor şu an. yüz dörtte bulduk. Geçtik.
Yaptığınız yer size.
Burada bulduk. Şimdi olay gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu adaptörü taktığımda radyo yayını buluyor ama burada sinyaller, e, daha doğrusu radyo sinyalleri düşük olan yayınlar olursa bu cihazı da aynı telsizlerdeki gibi S Q H sistemi gibi bir sistemle çalışıyor. E, bunun kendi ürettiği sistem üzerindeki gürültü cihazın alıcı katından daha yüksekse onları es geçiyor. Ne yapıyor? Bulamıyor. Telsizlerimizde de aynı böyle bir durum oluşuyor. Kaliteli bir adaptörünüz varsa duyduğunuz istasyonu daha güzel duyarsınız. Daha temiz duyarsınız. Anteninizin tabii çok önemi var ama adaptör ilk başta iyi bir güç kaynağına ihtiyacınız var. Bu iki amper bunu çalıştırmaya yetiyor ama ürettiği harmonik radyo frekansı alıcı bölümünü etki yaratıyor. Düzgün dinleme yaptırmıyor bu cihazlara. Güzel bir adaptörünüz varsa çok şey değiştiriyor, onu söyleyeyim.
Şimdi bu bildiğiniz arabadaki akünün verdiği sinyale kadar tertemiz bir sinyal veriyor. Tabi bunu spektrumla ölçüp osilatörle falan, osiloskopla bakmak lazım. Ben genel olarak söylüyorum. Söylediğim teknik kelimelerde hatalar, yanlışlıklar olabilir. Bilgi amaçlıdır bunlar. Biz bu işlerin uzmanı değiliz, profesörü değiliz, mühendisi değiliz. Sadece kullanıcı olarak yorum yapıyorum. Bunları bilin diye göstermek istedim ilk başta. Velhasıl ikram, tekrar ediyorum. Kalite kalitedir arkadaşlar. Ben onu bunu bilmem. Adamlar yapmış. Belki kadınlar yapmıştır ama biz öyle diyoruz. Adamlar yapmış abi bunu. Çok da güzel yapmışlar. Ellerine sağlık diyoruz. Canla yandım. Süper ya. Bu arada e, oğlumun okul arkadaşı beni şu an izliyorsa videolarıma bakıyormuş, seviyormuş bu tür videoları. Doğuş Çoban. Kendisine teşekkür ediyorum videolarımı izlediğinden dolayı. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Burası Tango Bravo yedi Bravo Juliet Bravo. Kayseri'den selamlar. Operatör Niyazi Bay'dan. Görüşmek üzere yetmiş üç.